Merhabalar, ben Emre. Bugün e, karakterlerle ilgili güncel meta, işte bu nasıl diyeyim size, macera kısmındaki savaşlarla ilgili e, birkaç taktik vereceğim. Çünkü düşük seviyelerdeki bazlı düşünmeyin. Biraz daha ileriki seviyeler bazıyla düşündüğünüzde e, karakterlerinizin o anki dizilimi dahi sizin aslında bölümü geçmenize e, olanak sunuyor. Benim kullandığım karakterler zaten ekranda gördüğünüz gibi ama bunları tek tek şimdi az sonra şeyinde göstereceğim. Ve bunları nasıl, yani neden bu şekilde dizdiğimi de açıklayacağım. Ve nasıl, neye dikkat ettiğimi göstereceğim. Şimdi hemen bir sonrakine geçip anlatayım. Çok ahım şahım güçlü bir şey vermezlerse karşıma. Şimdi en başta şu sağ üstte gördüğünüz Frost karakterimiz, yani Frost dondurma atan karakterimizin olayı genellikle karşı taraftaki karakterlerin dizilişine göre yapıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, şu karakterimizin olayı tamamen buz püskürtmek ve karşı taraftaki adamları dondurmak olduğu için karşıdaki taşıyıcı, yani şuradaki sol üstteki taşıyıcı gibi karakterleri çaprazını almamız gerekiyor. Bunlar zaten tank karakter, önde bulunacak ve attığında büyük çoğunluğunda şöyle bir frost atacak. Şu sağdaki bütün karakterlerinden yandaki yandaş karakterleri büyük çoğunluğu açıkta kalacak. Bu karakterimiz de tamamen burada önde durduğunda ilk baştaki şunların büyük çoğunluğu şeyini alacak. Çünkü bu ana karakter ilk frost atmak için geri durduğundan dolayı ilk tanklamayı bu alacak. Genellikle şifacınızı ortaya ya da sol taraf ya da sağ taraf böyle oynatabilirsiniz. Yani genel olarak arka tarafta tutmanız daha iyi. Ee, buradaki dikkat etmeniz gereken şey de şu. Şimdi şu sol üstteki şu karakterin attığı genellikle şey çaprazlama oluyor. Yani bunu da şifacınızı kaçırarak şifacının ilk şifasını atıp tanklara, şu tanklara yardımcı olması için yapmanız gerekiyor. Şu tarz karakterler, yani bomba atan karakterlerde genellikle direkt yok etmesini istediğiniz şu tarz, mesela şuradaki üstteki sağ üstteki mesela çoklu tank gibi karakterler ya da şuradaki öndeki tank karakterler, bu zaten tuttuğum karakter, bomba atıp ya da şu okunu atıp öndeki tanklara vuruyor. Bunları e, öndeki ilk başta fokuslanmak istediğiniz karşıdaki tank tarafına, mesela şu karşıdaki şu sağ öndeki şifacı değil mi? Biz şifacıya odaklanmamız gerektiğinden dolayı bunu sağ tarafa doğru yönelttiğimizde e, ilk başta odaklanacakları karakter hı, odaklanacağı karakter sağ taraftaki olacak. Şöyle göstereyim, hemen dövüşteyim. Bakın sağdakine vuruyor, görüyor musunuz? Bak Frost'u da attı, ortadan sola doğru attı. Onun şifacı taşıyıcıdan etkilenmedi. Canı full, ön tarafa yine heal'ini attı ve geçtik. Şimdi ben buradan devam etmeden dönüp karakterlerle ilgili şeyi anlatacağım size. Şöyle.
Burada kahramanlarla ilgili genel olarak videoyu anlatacağım. Ki sürümü de merak ediyorsanız sürüm güncellemesi şu geldi. Bu kaçıncı sürümmüş yazıyor mu acaba? Güncel sürümü söyleyebilir miyim diye baktım da yazmıyor. Okey. Neyse. Ee, kahramanlara geleyim. Şu anki kastığımız karakterlerim benim bu. Belki daha güçlü karakterleriniz vardır. Belki daha ileri level seviye karakterler kasmışsınızdır. O tamamen sizin bileceğiniz iş. Şimdi meta olan karakterlerden bir tanesi Frost. Sofia karakteri. Çok güçlü, çok güzel tanklıyor ve üstüne stunlaması çok iş yapıyor. İkinci meta karakterlerinden. Bu şu anki söylediklerim ana meta karakterleri bu arada. Ee, diğerleri kullanabilirsiniz, yine güçlü ama ana temel meta karakterlerini göstereceğim. Yani şey diyebilirsiniz, bunlar S tier, şu ilk göstereceklerim S tier, A tier diye de sonradan gösteririm. Bu da bir S tier Louis. Ee, ikisinin karışımı aslında en iyi şifacı bu. Şu anki diğer şifacıları da denedim. En iyi şifacı şu anlık Olivia. Bu da şu anlık S tier. Ama şimdi daha güçlü şifacılar gelmeli mi? Bence gelmeli. Ondan sonrasında şurada bakıyorum. Diğer bir S tier tank olabilecek potansiyeli sahip. Bu tam S tier değil de bu nasıl diyeyim? A ile S tier arası gidip gelen bir karakter. Bu oyun başlangıçlarında özellikle işte yüzüncü seviye ve öncesi ya da yüz otuz ve öncesindeki şeylerde, savaşlarda çok iş yapıyor. Sonrasında biraz daha performansı illaki düşüyor. Ha, kullanılabilir mi? Hala kullanılabilir. Ben şunun yerine kullanabilirim tabii ki de. Ama şu an Pablo'm daha önceki seviyelerde daha erken ulaştığı için Pablo'yu kullanıyorum şu anlık. Ama dediğim gibi Pablo yerine bunu da tercih edebilir miyim? Kesinlikle tercih edebilirim. Onun dışında yine A ve S tier arası giden Charlotte var. Charlotte oyunun en başından sonuna kadar aslında sizi taşıyabilecek bir karakter. Yani şu an en azından benim geldiğim seviyeye kadar taşıdı beni. Sonrasında taşır mı bilmiyorum ama şu anlık hala e, çok güzel vuruyor ve ok yayılım şeyi çok güzel damage veriyor. Yani çok güzel temizliyor. Onun dışında bakıyorum. Ee, bir dönem şunu kullanmanız gerekiyor. Bazı karakterler, özellikle ninja tarzı karakterler, yani ninja'dan kastım şu karakter, ee, göstereyim. Heh, şu. Ren karakterini etkilemek için aslında çok daha etkili oluyor. Çünkü burada da biraz geri itiyor ve Ren karakteri geri itildiğinde biraz daha savunmasız kalıyor. Onun dışında şu karakter, bu karakter ya bu karakter de direkt S tier olabilecek karakter. Çünkü ultisini kullandığında, şu topunu kullandığında düşmanları birbirine çekiyor. Bu düşmanları birbirine çektiğinde karşı taraf hasar vermiyor sıra. Bu direkt engelleyip belli bir süre beleşten hasar ve e, nasıl diyeyim size, o anlık stun atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle S tier.
Onun dışında yine S tier değil ama A tier olabilecek bir karakter. Bomba roket atarları ve e, üç roket atıyor. Eğer bu roketleri ön taraftaki ya daha doğrusu karşı tarafta e, çok yancılı karakterler kullanan bir düşman varsa bu roket atışı çok fazla işe yarıyor. E, eğer bu karakteri şununla beraber kombinlerseniz, e, göstereyim. Şununla beraber kombinlerseniz direkt yan karakterlerin hepsini öldürme ihtimaliniz de var. Ana karakterlere de çok fazla damage vurursunuz. Şu karaktere gelecek, bu karakter tamamen aslında nasıl diyeyim size, ee, saf, nasıl diyeyim size, stun karakteri yani. Çok böyle karşı tarafta anlık hasar ya da rengi bir işte mesela suikastçı karakterler varsa arkadaki adamlarınızı korumak için kullanabileceğiniz bir karakter ama öyle bir ahım şahım işte e, S tier bir karakter değil. Yani şu an odaklanabileceğiniz karakterler dediğim gibi Sofia, Louis, Charlotte ve Olivia. Diğer şu an dört tane karakter, bir, iki, üç, dört, dört karakter saydım. beşinci karakteri de tamamen tercihen kendiniz seçebilirsiniz ama buff'ı unutmamanız şartıyla. Yani şu anki söylediğimde iki mavi iki kırmızı oluyor. Bir taraftan yani ya mavi ya da kırmızı bir karakter koymanız gerekiyor. Gidip de yeşil karakter seçmeyin bu boss şeyi. O yüzden e, dediğim gibi ya Pablo ya da e, Joseph daha mantıklı olabilir. Derseniz ki işte ben safi hasar istiyorum biraz daha işte derseniz e, Pablo olabilir. Anlık hasar vursun derseniz. Uzun uzun biraz daha hasar vursun, işte uzun bir süreli vursun derseniz e, Joseph tercih edebilirsiniz. Ama ikisinin arasındaki damage farkı bazında Joseph biraz daha geride kalıyor. Her zaman Pablo biraz daha fazla vuruyor. E, çünkü o şeyler güçlendirme yüzdelerine göre. Onun dışında köyümü de göstereyim. Köyüm şu an şu an bu şekilde. E, haritadan da şöyle göstermem gerekirse. Şöyle. sekizincideyim. K dokuza geldim. Ee, yeni gelen yer varmış yazdığına göre ama Aa, Asya şeyi var. Sonucu şeyi var burada. Türkçeleştirilmemiş demek ki daha iyi. Ya da yeni gelen maplerden şurada yeni map gelen map yazıyordu. Oyuncak fabrikası kamp alanı. Belki onlar olabilir. Onun dışında e, dördüncü seviyeye geldiğinde bu karakter daha yeni çıktı Kuyan'ına. Aslında onunla ilgili video çekecektim. Karakter çıkmazsa ne yapılabilir diye. En temel şeylerden bir tanesi yemek konusunda karakterim çıkmamıştı. Şu üstten sinirlik seviyesinden de fark edebilirsiniz. Resmen sona dayandı sinir.
Ee, karakterler açlıktan ölüp ölüp durdu. Bu tür şeylerde yapabileceğiniz tek şey normal şey insan sayısını arttırıp hastane sayısını, seviyesini en yüksekte tutup yapabileceğiniz tek şey karakterleriniz öldükçe karakter basmak. Öldükçe karakter basıp karakter çıkana kadar normal işte dükkandan çıksın ya da siz gidip işte şuradaki sekiz yüzlük altın sandığı alıp da açtığınızı, ben bu arada altın sandıktan beş tane açtım, beş tane açtığım halde çıkmadı. Bir tane nadir açtım ve çıksın diye. Onda da çıkmadı. Sıradan sandıkta bir e, yaklaşık bir beş altı gün sonrasında çıktı. Etkinlik kutularından da gelmedi. Yani ara oyun böyle bir şeylik yapabiliyor. Ama e, dediğim gibi yapacağınız şey e, çok basit. Karakterleriniz ölecek. Bunun farkına varın. Ve e, sadece karakterleri tekrardan basıp ilerlemeye devam etmeniz gerekiyor. İşte çıkmıyor şu an, ne yapmam lazım, lazım, lazım deyip de işte kendinizi kasmayın. Onun dışında e, anlatacağım başka şey şu anlık e, bulunmuyor. Onun dışında diye tekrardan dediğim gibi soruları cevaplayacağım. Ama sorulardan kast genellikle etkinliklerle ilgili sorular geliyor ya da işte ben şeyi de mesela söyleyeyim, bunu soran olduğu için söylüyorum. Etkinliklerdeki sunucular, buradaki mesela sıralama aşamasının sol üstte mesela sıralamanız yazıyor ya, o dünya sıralamanız değil arkadaşlar. Binlerce sunucu var. Binlerce sunucu var. Siz onlardan bir tanesindesiniz ve e, kendi bulunduğunuz kısımdaki bölgede ortalama zaten e, kişi sayısı şey oluyor. Bin kişi falan oluyor. Her sunucuda bin kişi, bin kişi, bin kişi falan tarzı oluyor. Ya da daha az oluyor. Ee, o kişi sayısında da mantıken içerisindeki sıralamanız gözüküyor. O sıralamada dediğim gibi dünya sıralamanız değil, sizin bulunduğunuz sunucunun sıralamasını gösteriyor. Yani işte ee, bu yüzden de etkinliklerden para kazanmanız, etkinliklerden kutu kazanmanız daha kolay oluyor. Onun dışında dediğim gibi sorularınız olursa bana yönlendirebilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım, videosunu çekerim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu şekilde birbirimize bir şeyler öğreteceğiz. Ekstra birbirimize bir şeyler katacağız. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.